Ayrılığı taşıyacak güç yokmuş kalbimde. Sevdam tesir etmiş şu büsbütün gövdeme. An oluyor çıkacak gibi. O anlar işte ömür bitecek gibi. Ne savaşlar veriyorum içimde. Kalbimin ateşi sarıyor düşte bile. Tam bitti, bitirdim işte dediğim yerde gülüşün düşüyor, mağlup oluyorum işte. Seninle ettiğim kavgalarda çok dayanamazdık. Bir bakışır, başımızı çevirip saklayarak gülerdik. Oysa içimde sana açtığım her kavgada gözümün nehriyle kalıyorum baş başa. Şahidi çok da sevdamın, anısı koca şehirde. Kız Kulesi, Çamlıca Tepesi, her şey yerinde. E, güneş de doğup batıyor, kıyamette kopmamış. Hani o verdiğimiz sözler, söylesene nerede? Yaşıyorum ve alışıyorum da sensizliğe. Ama kabul edemiyorum ayrılığı işte. Hadi gel, ilk günkü gibi. Ben senden sonra sensiz olamıyorum işte.